Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmayı düşündüğüm tarif landöşe tarifi. Tatlı bir kurabiye tarifi bu olup reçetesini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ve beni de Recep Arslan alt tire sıfır yedi Instagram sayfamdan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Üst tarafta esron diye bir isim de yazıyor. Aynı şekilde bu landöşe esron da deniyor. Landöşe'de kullanacağımız malzemeleri kısaca tanıtmak istiyorum. iki yüz elli gram kadar margarin var. Ben bunu fırında hafif ılıttım. Yumuşak bir hal olması lazım. Eğer mikseriniz varsa dönmez, yoksa ben onun için e, çırpma teliyle yapacağım. Önce iki su bardağı pudra şekeriyle beraber iki yüz elli gram margarinimizin birbirine geçmesi lazım. Ardından beş adet yumurta beyazımız var. Ayırdım. Sarısını asla kullanmıyoruz beyaz çıkması için. Azar azar yedireceğiz ve üç buçuk su bardağı beş yüz gram kadar un, iki çay kaşığı kabartma tozu ile beraber hamurumuzu yapacağız. Sıkma torbamızla beraber tepsilerimize sıkıp piştikten sonra ters çevirerekten marmelat arasına sıkıp veya çikolata eritip sıkıp Hindistan cevizine, pirinç fındığa, pirinç fıstığa ve frambuaz patlağına bandırıp sunumunu yapacağız. Şimdi landöşe nasıl yapılıyor hep beraber öğreniyoruz. Evet arkadaşlar, landöşemizi yapmaya başlıyoruz. Mikserimiz olmadığı için yağımızı biraz yumuşattım. Biraz derken fazlaca biraz olmuş. Çalıştırayım şöyle birazcık yumuşasın. Ama çok da sıvı olmaması lazım. Pudra şekerimizi bozmaması açısından. Margarin hafif katılaşsın. Çünkü pudra şekeriyle eğer mikseriniz güçlü olmazsa dönmüyor. Krema haline gelmiyor. Gelmeyince de çok yorucu oluyor. Evde yapabilmeniz mümkün olmuyor. Onun için bu kıvamda olmasına dikkat edin. Ben sizden önce inanın birkaç kere denedim. Tutturamadım. Onun için bir kere daha deniyorum ki insanlar evde yapmaya başladığı zaman başarsın, aynı ürün çıksın. Gördüğünüz gibi demek ki o erime şu an için yeterli. Çünkü mikserimiz olsa bunu hızlı devirde alıştırmamız lazım. Takdir edersiniz ki insan gücü de yorucu olabiliyor. Şimdi pudra şekerimizle yağımızı bizim başarabileceğimiz en hızlı devirde çevireceğiz. Gayet iyi gidiyor. iki üç dakika kadar karıştırmamız yeterli olacak. Pudra şekeriyle yağ tamamen birbirine karışsın. iki dakika üç dakika sonra tekrar videomu çalıştırmaya başlayacağım. Ben çırpmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kendim çalıştırdım. Şimdi beş adet yumurta beyazım vardı. Yarısını bir ekliyorum. Yedireceğim yağıma, kesilme yapmasın. Ardından kalan yumurta beyazımın ekliyorum. Yağımı aynı şekilde yediriyorum.
Arkadaşlar vura vura yumurta beyazımızı yağımıza yedireceğiz. Biraz yorulacağız ama mecburuz buna. Çırpma telimizi çıkardık. iki çay kaşığı pudra şekerimiz var. Onu ekliyoruz. üç buçuk su bardağı unumuzun, yani beş yüz grama tekabül ediyor. Önce üç su bardağını ekleyelim. Ardından spatula yardımıyla hamurumuza yedirelim. Sonra da kalan yarım su bardağı unumuzu yediriyoruz. Sonra torbamıza sıkacağız şimdi. Evet arkadaşlar, üç buçuk su bardağı unumuzu yedirdik hamurumuza. Şimdi sıra geldi hamurumuzu tepsimize sıkmaya. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzu sıkma torbamıza dolduracağız arkadaşlar. Eğer iki seferde sıkmayı düşünüyorsak dolduracağız. Görmüş olduğunuz gibi göstereyim. Sıktıktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize uzun uzun sıkacağız. Bu şekilde sıkacağız. yüz seksen derece ısıtılmış fırınımıza on iki dakika, on on iki dakika arası pişmek üzere gönderiyoruz şimdi. Kalan hamurumuzu da aynı şekilde bu sefer yuvarlak olarak sıkacağım. Yağlı kağıt kullanmayacağım. Bakalım yapışacak mı? Hamurumuz güzel oldu gördüğünüz gibi. İkinci tepsi de yuvarlak olsun. Ve bu şekilde bütün hamurlarımızı sıkmış olduk. Evet arkadaşlar, landöşelerimiz on iki dakika boyunca fırınımızda pişti. Gördüğünüz gibi bakıyorum yumuşak ama birazdan o sertleşecek. Şimdi hemen bir tepsimizi çıkarıyoruz. Ardından telimizi koyup ikinci landöşe tepsimizi aynı şekilde yüz seksen derecede on iki on üç dakika pişirmek üzere fırınımıza sallıyoruz. Arkadaşlar sıra geldi landöşelerimizi ters çevirmeye. Tepsimizde soğurken ters çevirelim. Gördüğünüz gibi yağlı kağıt olduğu için yapışmamış hiçbiri. Ters çevireceğiz. Şimdi aralarına bazılarını çiftli yapacağız. Marmelat süreceğim. Böyle ters çevireceğiz hepsini. Soğusun. Damla drop çikolatalardan ben üzerlerine kalem çekmek istiyorum. Bunun için damla droplarımı eriteceğim. Fırınım sıcak olduğu için ben şöyle fırına atacağım. Biraz yumuşasın. Benmari usulü yapmayacağım. Fırında yumuşatacağım ve yağlı kağıtla kalem çekeceğim. Birer tane atlayaraktan görmüş olduğunuz herhangi bir marka vermek için değil, vişne marmeladı kullanıyorum ben renkli olsun diye. Bir atlayaraktan aralarına marmelat koyuyorum. Birbirlerine yapıştıracağım.
Dileyen sade de tüketebilir. Ardından landöşelerimi birbirine yapıştıracağım. Bu şekilde. Ardından fırında erittiğimiz damla çikolatalar, görmüş olduğunuz gibi ben diğeri pişerken hemen ekledim, erittim, şöyle karıştırdım. Gayet parlak oluyor. Yapacağımız şey artık şu uçlarını batırdığımız, çikolataya batırdığımız landöşelerimizi gördüğünüz gibi dekorlamak. Bir fındığa batırdım, bir Hindistan cevizine batırdım, bir yeşil fıstığa batırdım, bir frambuaz patlağına batırdım. Bu şekilde görmeniz açısından devam edeceğim. Mükemmel oldu. Ben meslek yaşantımda inanın ilk defa yapıyorum. Branşım değil. Demek ki neymiş? Recep Usta'yla herkes yapabilir. Diğer çikolatamı diğerlerinin üzerine kalem çekerek değerlendirmeyi düşünüyorum. Sizlere göstermek açısından. Olayımız bu. Nasıl? Fıstık gibi oldu. Evet arkadaşlar, diğer tepsimizde çıktı. Bakıyorum onlara da yapışma var mı? Herhangi bir şey. Tabii ki yağlı kağıt kullanmamızda gördüğünüz gibi fayda var. Ne kadar da olsa gördüğünüz gibi tutuyor. Demek ki neymiş? Yağlı kağıt. Tepsileriniz eğer teflon değilse benimki gibi mutlaka yağlı kağıt koyalım. Evet arkadaşlar, hepsini ters çeviriyoruz. Hatta şöyle yapalım. Bazılarını ters çevireyim. Bazı büyükleri ters çevirmeyeyim şöyle. Bunların da üstlerini süsleyeyim. Şöyle dört tane büyük. Bir de bu var beş tane. Bunlar küçük lokmaları da böyle ters çevireyim. Marmelatlı yapayım bunları. Hem lezzetli hem besleyici olsun. Ardından marmelatla yürüyelim. Arkadaşlar kalan çikolatamı yağlı kağıdıma doldurdum. Görmüş olduğunuz gibi sıkıyorum. Bu şekilde kalan çikolatamı ince ince kuru pastalarımın üzerine çekiyorum. Baktınız akmıyor. Ucunu istediğimiz büyüklükte kesiyoruz. Ardından tekrar görmüş olduğunuz gibi çizgilerimizi çekiyoruz.
Tam da drop çikolatayla yapıyorum bunu. Hoşuma gitti. Çizikli daha da güzel görüntü. Hem de çikolatam ziyan olmasın. Hepsini ince ince çekiyorum. Ve şimdi biraz sonra servisine geçeceğim. Evet arkadaşlar, tepside bile muhteşem landöşe bu. Yapmamız gereken servis tabağına almak. Ben aldıktan sonra son sunumumu yapayım. Evet arkadaşlar, landöşe kurabiyemiz bu. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.